Bir maçta çok güzel bir kurtarış yapmıştım. Onda çok mutlu olmuştum.
En keyif aldığım an mesela güzel bir kurtarış yaptığımda, yani iyi defanslar olduğunda bence.
Turnuvada en keyif aldığım an e, yani birinciye karşı yakın bitirmemiz.
Evet, turnuvada en eğlendiğim an annem gelmişti izlemeye en son setti, çeyrek finalde. Ee, bir topu kaçırmıştık, İki, ikinci top ikinci toptu galiba. Ben e, koşup onu almıştım, çok güzeldi. Yere atmıştım <laughs> kendimi, çok güzeldi. Annem de oradan herkes bağırmıştı. Annem gelince böyle bir şanslılık olmuştu. Nedense her sayıyı almaya başlamıştık.
Kay- sayı kaybettiğimizde arkadaşlarımızın bizi yalnız bırakmaması çok beni mutlu etti.
Benim en keyif aldığım an şuydu. Böyle çeyrek finale kadar gitmemizdeki an çok gü- güzel bir andı. Benim için çok büyük bir başarıydı bu ve ben çok gururlandım. Arkadaşlarımdan da gurur, gurur duydum.
İlk, ilk değil, ikinci oynadığımız maçta ilk geri başlamıştık. Ondan sonra yetiş, yetiştik yani ve o seti kazandık. Ondan sonra o maçı kazandık. O en şey, mutlu olduğum an o.
Ben yaşım dolayı alt grupta oynadım. Bu gruba üst, ay üç yaş sonra geleceğim. Üst gruba da üç yaş sonra geleceğim. Ee, ama bizim benim alt grupta alt grup kaybetti. Ama üst grup çeyrek finale kadar geldi. Onda çok mutlu oldum. üç yıl daha oynayacağım için e, bir dahaki sene daha, yani en son sene daha iyi oynayacağımı düşünüyorum.